İyi günler değerli izleyiciler, yine birlikteyiz. Dün bu saatlerde sizle sohbet ederken ne demiştim? Aşağı yukarı bir saat sonra, hatta belki siz bunu izlerken Devlet Bahçeli de partisinin grup toplantısında kürsüye çıkacak ve konuşacak. Beklenti ne? Bahçeli'nin işte HDP ile olan AKP ilişkisi üzerine ne söyleyeceği. Bazı muhalif isimler dedim. Buradan bayağı şey bekliyorlar. Yani Bahçeli ortalığı birbirine katacak, arkadaş böyle şey olmaz filan. Ama benim dediğim oldu. Yani sizleri yanıltmadım o konuda. En azından öngörülerimde haksız çıkmadım ve dedim ki size yani böyle bir şey olmayacak. Aksi olursa sürpriz olur. Büyük bir ihtimalle AKP'nin arkasında yer alacak. Çünkü çıkarı onu gerektiriyor. Yani siyasi görüş falan artık kalmadı. <coughs> Bahçeli de işte AKP'ye destek veren diğerleri de <coughs> tamamen kendi çıkarları doğrultusunda. Bahçeli hesabını yapıyor. Tayyip Erdoğan'a bir şey olursa ne olur? Biz yandık abi. Bittik. O zaman ölümüne Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğiz. Ne zamana kadar? Bir yerden bir talimat gelip tamam arkadaş desteğini kesebilirsin denilene kadar. Yani bu kadar da artık bazen kaba da söylemek gerekiyor. O güne kadar böyle. Ama o işaretin henüz gelmediğini görüyor. Onun için de Bahçeli partisini, kendisini korumak, kollamak için AKP'nin arkasında duracak. Bunu yaptı mı? Yaptı. Ha, beklentiler vardı. Onun olmayacağı ortada. Ama şunu iyi yaptı bence. Yani bu hareketi şu anlamda iyi oldu. HDP'yi de legal bir parti haline getirdi. Yani şimdi bundan sonra HDP teröristtir, zattır, zurttur, hepsi hikaye, palavra. Yalan, dolan. Çünkü sen en önemli anda HDP'yi anayasal bir parti, mecliste grubu olan parti elbette görüşülecek dedin mi? Dedin. Bundan sonra söyleyeceklerin artık siyasi ahlaksızlıktır. Onun için yani palavra sıkmayacaklar. Ha, neyle kurtardı kendini Bahçeli? Şöyle bir cümlesi var. Diyor ki HDP eşittir, HDP neyse CHP odur. <coughs> Mesela diyor ki, şimdi nasıl kurtarıyor kendini? AK Parti heyetinin CHP ile kurduğu temasa ses etmeyenler. Şimdi AKP'liler CHP ile gitti ya. Efendim ona gidince laf etmiyorsun. Ulan edecek mi zaten yani? Ama işte diyorum ya, kendine bağlı insanların tamamını ahmak kabul edince ya da arkadaş onlar nasılsa bana ses etmeyecekler. Onlar şerbetli. Böyle değil mesela bu konuşmayı yapabiliyor. Yani CHP'ye gidince ses etmeyenler. Ulan ne desin CHP'ye yani? Efendim diyor ki HDP'lileri dillerine dolamalı. Bizim sırtımızdan HDP'yi dillerine dolamalı. Müflis bir tavır. Niye? Yani iflas etmiş. Niye?
Yani niye sizin üzerinizden yapmıyor ki? Siz en çok şeydiniz. Siz söylüyordunuz değil mi Devlet Bey? Yani PKK meclisteki teröristlerdir diyordunuz. PKK, HDP. HDP PKK ile aynıdır diyor. Şimdi o zaman insanlar da bunu soracaklar. Efendim ne diyor gene? AK Parti heyetin anayasa değişikliği için mecliste grubu bulunan siyasi partileri ziyaret etmesi son. İşte bu cümle var ya, artık HDP'ye hiç kimse terörist diyemez kardeşim. Çünkü en çok terörist diyen akladı. Bu açıdan bence iyi oldu. Şimdi gelelim günün konusu bana göre medyada sadece imaj olarak yer almış. Belli ki talimat saraydan geliyor. Aman üstünde durmayın. Biz elimizden geleni yapıyoruz diye. Şimdi bir fotoğraf göstereceğim. Bugün gazetelerde görmüşsünüz. Belki dikkatinizi çekti. Belki hoşunuza gitti. Belki hiç önemsemediniz. Bu fotoğraf biraz daha büyütebilirsek arkadaşlar tamam. Şimdi bakın burada Tayyip Erdoğan şu pozisyonda, karşıdaki kim? İsveç Başbakanı, yeni Başbakanı Ulf Kristersson. O da böyle ellerde şöyle durmuş, yani şöyle göstereyim, yani görüyorsunuz hani böyle durmuş. Tayyip Erdoğan da hani okulda notunu, yazılısını okuduğu öğrenci gibi. Bak yavrum yani 3-5 tane yanlışım var. Hani bunları düzelt havasında. Bir şey söyleyeyim mi? Bu fotoğraf bir kere imaj olarak muazzam bir fotoğraf, onu söyleyeyim. Yani bunu tepe tepe kullanabilirler. Hani İsveç Başbakanı'nın yerinde olmak istemezdim. İsveç'te de olmak istemezdim. Bu fotoğraf İsveç'te de NATO ülkelerinde de inanın sorun çıkarır. Özellikle İsveç'te, ben İsveç'te olsam İsveç medyası bugün kıyamet koparır. Hani hala bizim Ecevit'in tamamen bir saniyelik poz, yani içeri girerken ve hafif rahatsız olması nedeniyle eğilmiş gibi olan pozu ve Clinton'un da koltuğa yaslanmış pozunu alıp da işte Türkiye ceket ilikleyen ülke durumundan nereye geldi diye yalan dolan yapıyorlar ya. Ha işte bu onun bin beteri İsveç açısından. Çünkü hakikaten Tayyip Erdoğan karşısında bir öğrencisini almış konuşuyor gibi. Tabii buradan şunu görüyoruz aslında. Tayyip Erdoğan 20 yıldır dış ilişkileri tek başına götürebilen bir Türkiye Cumhuriyeti'nin bir numaralı yöneticisi oldu 20 yıldır. Karşısındaki de henüz yani 2 aylık başbakan değil mi? Hatta 2 aylık diyor, 1 aylık baş. Çok acemi ve belki de işte ikinci dış temasını yapıyor. Birincisi Finlandiya, ikincisi Türkiye. Yani fazla dış teması ülkelerin başkanlarıyla, başbakanlarıyla, cumhurbaşkanlarıyla filan henüz bir tecrübesi yok. Onun için de hani biraz da boy poz olarak da şey olunca böyle bir eziklik hissediyor. Bunu belli ki sarayın fotoğrafçıları özellikle beklediler. Yani öyle bir poz alalım. Erdoğan'ın da uzun işte elindeki tam eli böyleyken o arada motorluya basıyorsun tırırt diye. Çünkü bunun bir karesi var. Onda da el açık. Mesela Başbakan Ulf gülüyor mesela orada. Burada tam böyle öğrencisini dikkat, hocasını dikkatle dinleyen öğrenci gibi. Neyse yani bu fotoğraf İsveç'te filan bence İsveç medyası bunu şey yapar.
Sorun eder başbakan gidince, kardeşim o ne fotoğraftı öyle diye. Fakat belli ki artık Türkiye'de tabii özellikle 20 yıldır Tayyip Erdoğan bu ilişkileri götürdüğü için ilk başta o da böyle acemiydi. Bakmayın siz. Yani o şey ne komik sahneleri vardı ya. Beyaz Saray'a gidiyor mesela Bush, böyle bekliyorlar. Bush bacak bacak üzerine atar atmaz. Ha, o da hemen böyle atıyor. İşte o indirirse o da indiriyor. O ayağıyla şey yaparsa o da yani taklit ederek ederek filan. Tabii şimdi aynı hani ne bileyim bisiklete biner gibi bir şey oldu bu. Hani bir kere öğrenirsin, alışırsın ya artık rahat. İşte Tayyip Erdoğan da dış ilişkilerde böyle bir alışkanlığa kavuştu tabii. Onu kabul edelim. Yani artık dış gezilerde yani ne kadar dil bilmediği için yakınlık kuramıyorsa da, efendim belki pek çok konuyu bilmiyorsa da, yani bir de o tarafı var. Ona durmadan anlatıyorlar çünkü böyle olacak böyle olacak. Onları iyi kavruyor. Ama hal ve tavırları tabii çok rahatladı. Yani o eski çekingenliği falan yok. Şimdi Macron'un omzuna elini böyle koyuverebiliyor yani. Onları yapıyor. Fakat burada olan esas başka olayı anlatacağım. Şimdi İsveç üzerinden NATO'ya müthiş bir mesaj gitmiş durumda şu anda. İsveç'e de o söyleniyor. Çünkü Tayyip Erdoğan özellikle irticalen konuştuğu zaman işin dozunu ayarlayamıyor. İşte geçen neydi dün akşam A Haber muhabirini takmışlar peşine. İşte ona diyor şarkı söylüyorum, o da diyor söyleyemem ben. Ayak yapma, ayak yapma diyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir Cumhurbaşkanı. Yani makam o. Yani Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olması önemli değil. O makamı herkes, ama makam önemli orada. Şimdi o makamı koruyan bir adam ayak yapma, ayak yapma diyor. Kadın gazeteciye. Hani kahvedeki bir şeyde hani kahveyi ziyaret ediyor da okey oynayanlara ayak yapma diyor ya da bilmem ne diyor falan. Öyle değil. Yani bir kadın gazeteciye gayet ciddi bir ortam. Ayak yapma, ayak. Yani şey olabiliyor biliyorsunuz yani. Prompter yok çünkü orada. O zaman ne söyleyeceğini kulağına da üfleyen yok. Böyle tabii abuk sabukluklar da olabiliyor yani. Şimdi gazeteci soruyor, İsveçli gazeteci. Diyor ki siz diyor İsveç'ten diyor bazı kişileri istediniz. Önce 30 dediniz diyor. Sonra bunu 73 yaptınız diyor. Peki diyor yani kafa karışıklığı yaratıyor. Siz hakikaten İsveç'ten ne istiyorsunuz diyor. Şimdi geliyorum işte işin can alıcı noktasına. Erdoğan cevap veriyor. Diyor ki ya 30 olmuş, 100 olmuş, bunlar ayrı mesele. Ayrıca tartışılır diyor. Ama esas beklenti şu. Diyor ki biz Temmuz ayına kadar dedik diyor. Bu hani bir takım taleplerimizi. Haziran'da seçim var. Bizim medyamızda diyor fotoğraflar çıkıyor diyor. İsveç'te dolaşan teröristler. Ben halkın önüne çıkacağım. Halk bana soruyor diyor. Bunlara niye bir şey yapamıyorsunuz diyor. Bana bir şey yapmanız lazım. Bakın şu anda Tayyip Erdoğan İsveç konusunda İsveç'in NATO üyeliğini engelleyebilecek hiç bir şey yapamaz kardeşim.
Yani buna gücü yetmez. Başka ülkenin de yetmez. Bakın bunu aşağılık duygusu olarak söylemiyorum. Yani Yunanistan'ın da yetmez. Yani NATO'nun bütün üyeleri başta Amerika'sı falan böyle yani İsveç girecek demiş. Yani Tayyip Erdoğan da benim olmaz da yemezler abi bunu. Bak, onu çok fena yaparlar. Ama işte bu arada belli aşama bir tavizler de koparılabilir. Şimdi Tayyip Erdoğan çok açık bir şekilde arkadaş ben seçime gidiyorum diyor. Bana destek olacaksınız diyor. Şu anda Tayyip Erdoğan'a NATO'nun olağanüstü bir destek verdiği zaten biliniyor. Avrupa Birliği de bunu veriyor. Öbür taraftan da Rusya veriyor. Şimdi bunu açıkça deklare etti dün Tayyip Erdoğan. Arkadaş ben seçime gidiyorum ve bana bu konuda destek olacaksın. Ve bakın ne hale geldi durum biliyor musunuz? PKK yok. Bakın PKK yok. Lafta var ama talepte diyor ki 4 kişi zaten deport edildi diyor. Ama diyor orada olanlar var. Mesela diyor bir tanesinin adı diyor Bülent Keneş diyor. Dikkat edin, Bülent Keneş. Mesela diyor onu diyor şey yaparlarsa onu da bırak deport etmeleri diyor. Şimdi bakın iadeden deporta geldik. Deport ne demek? Bir ülkeden sınır dışı. Şimdi sınır dışı farklı, iade farklı. Sen diyorsun ki arkadaş İsveç'te teröristler var. Bunları bana ver. İsveç'te diyor ki yok arkadaş onlar terörist değil, benim vatandaşım. PKK'dan böylelikle vazgeçmişler. Çünkü PKK dediklerinin hepsi İsveç vatandaşı olmuş ya da İsveç koruması altına girmiş. Onları vermiyor. Ama FETÖ'cüler var. Yani eski cemaatçılar var. Onların da isimleri vardı şurada. Nereye yazdım onları? Allah Allah. Ha, evet. Abdullah Bozkurt bir tane bu Rus Büyükelçisi Karlov'un öldürülmesini planlayan diye. Ondan sonra Zaman Today's Zaman'ın genel yayın müdürü Bülent Keneş, Emniyet Müdürü, eski Emniyet Müdürü, dinlemelerde adı çok çıkan 17-25 Murat Çetiner ve Levent Keneş. Kenes, pardon, Levent Kenes. Tayyip Erdoğan bunları söylüyor. Bunlardan üçü galiba deport edilmiş. Yani İsveç'ten çıkarılmış. Nereye? Norveç'e belki. Hollanda'ya belki. Yani ülkeden çıkarılmış o kadar. Yani şu anda hani o 70 terörist istiyoruz, 73'ünü de istiyoruz, birini bile vermezsem onların hepsinden vazgeçilmiş. PKK'dan vazgeçilmiş. Diyor ki FETÖ'cüleri deport et, beni rahatlat. Çünkü MİT'ten işte adamlar gönderiyorlar. Sonra işte A Haber falan filan gönderiyorlar. MİT'ten alınan fotoğrafları A Haber mi işte illerini bulduk falan filan diye işte en son bu Bülent Keneş'in mi ne İsveç'te fotoğrafları çıktı. Şimdi onu da diyor deport et. Beni rahatlat, ben vatandaşa diyeyim ki arkadaş bak bunları veriyorum. Bakın PKK olayı bitti.
PKK yok. Aynı şekilde bu başbakanı alıyorlar. Ulf Kristersson'u meclise götürüyor. Meclis başkanı gösteriyor. Diyor ki işte teröristler bile. Aa, hiç bilmiyorduk biz bu kadar terör olduğunu burada filan. Bak olay döndü. PKK yok. Dikkat edin. FETÖ. FETÖ'de de iade yok. Şimdi gelelim son bu konuyu bağlayayım ve bitireyim. Amerika seçimleri dün yapıldı. İşte şu saatlerde bir ayda belli oldu ki bir kere demokratlar yenilgiye uğradılar. O gözüküyor. Yani daha az oy aldılar ve bayağı azaldılar şeyde. Şimdi daha önce hatırlayacaksınız. Ben size diyordum ki Amerika şu anda Tayyip Erdoğan'ın arkasında NATO ile birlikte. Avrupa Birliği de arkasında zaten yarısı NATO. Rusya, Putin de kendi çıkarı için Tayyip Erdoğan. Onun için hepsi Tayyip Erdoğan'ı pamuklar içinde tutuyorlar. Aman başına bir şey gelmesin. Çünkü biz o zaman Türkiye'de kime ne iş yaptıracağız? Onu bilmedikleri için. Fakat şimdi Amerika'da seçim oldu. Ne dedim ben size bir iki ay önce? Kasım'ı bekleyin. Kasım'da Amerika seçimleri bitmeden önce Amerika'nın Türkiye'ye yönelik tavrı belli olmaz. Şimdi Cumhuriyetçiler daha hakim duruma geliyor. Ha, efendim tabii ki Beyaz Saray Biden'da ve şeyde Demokratlarda ama yani onun bazı yerlerde işte hani dış tavırlarda öyle Beyaz Saray o kadar da belirleyici değil. Senato ve Temsilciler Meclisi tabii daha önde. Yani Türkiye ile ilgili daha doğrusu Tayyip Erdoğan'ın ne kadar desteklenip ne kadar desteklenmeyeceği konusu da herhalde 24 Aralık'a kadar, yani onların uzun Noel tatili başlamasına kadar aşağı yukarı belirlenir. Ve ona göre giderler. Benim tahminimi söyleyeyim. Yani Cumhuriyetçiler daha da severler Tayyip Erdoğan'ı. Çünkü Trump'ı hatırlayın. Ya bütün dünya bu adamdan nefret ediyor ama valla ben onunla gayet iyi geçiniyorum. Çünkü her dediğimi yapıyor demişti. Onun için yani Tayyip Erdoğan'ı laf dinleyen, istenilen her şeyi yapan biri olarak görüyorlar. Tabii Amerika öyle bakınca NATO, Avrupa Birliği de. Yani oradan yoğun destek gelecektir. Zaten Tayyip Erdoğan da mesajları veriyor. Ya arkadaş siz benim çıkıntılık falan yaptığıma bakmayın. Yani benim derdim bu seçimleri şey yapmak. Temmuz'a kadar süre dedik. İşte Haziran'da seçim var. Sen bu arada bana gereken destekleri verirsen, 3-5 tane FETÖ'cü falan deport edersen, o ben bir daha seçimi kazanırsam kimin umurunda abi yani İsveç'e engel oldum. Bana zaten soracak kimse de burada kalmayacak diye bugün mesajını vermiş durumda. Evet, yarın haftanın son günü tekrar birlikte olmak dileğiyle diyorum. Bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.